Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ta şampiyonlar kazandığımız serimize devam ediyoruz. Kadroyu görüyorsunuz, yavaş yavaş gelişmekte kadromuz. Gittikçe artıyor. Rafa Silva 89 overall. En iyi takımın en iyisi mi Rafa Silva? Evet. Ya 89 overall nasıl bir şey ya? 89 overall bir adam. Az bulunur abicim. 89 overall bir adam. Haydi bakalım. Rakip Arsenal. Biz ikinci, onlar ikinci, biz ikinci. Ay, biz ikinciyiz, onlar üçüncü. <laughs> Kafam durdu. Biz üçüncüyüz, onlar ikinci. Heh. Bu yüzden onları yenmemiz için şart. Havertz mi? Havertz olması lazımdı onun. Siz Manchester City'yi 4-1 yemiş olabilirsiniz ama biz de Real Madrid'i yenmiş takımız. Öyle bir şey yapamadık henüz. İnşallah yapacağız. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız ama böyle zor. Böyle hatalar yaparsak zor. Yemedik ama hata yaptık. João güzel pas. Immobile helal olsun. Atamazsan da teşekkür ederiz Immobile. Abi Arsenal'ı yenmek ne büyük şeref. Seni sevmek ne büyük şeref. Ya çok kötü vurduk. Aşırı kötü vurduk. Çok kötü bir vuruştu var ya, bu vuruşu kaç kişi yapabilir? Bunu istese yapamayacak çok insan var. Saka. Emirhan Saka'yı geçirmeden helal olsun. Abi adam atakta defans yapıyor. Hayır bir kafa. Of Gedson. Helal olsun aslanlarım. Gedson atarsın. Atarsın Gedson. Tam defansa çekilin diyecektim kaleci. David Raya kimsin ya? Sanki bana kaleci değil. Yani nasıl bir kalecisin? Casillas mısın oğlum sen? David Raya'sın. Şu anın en üst düzey kalecilerden en kötüsü sensin bence. De Gea'dan da kötü bence David Raya. Ben öyle düşünüyorum ama oyunda işte bazı kaleciler böyle. Mesela Odegaard gerçektekinin bin kat daha iyisi. Ama Saka gerçekteki gibi aynı. Paulista helal olsun sarı kart. Güzel defans yaptın. Güzel defanstı, güzel defanstı. Arkadaşlar vurdular, yapma yapma Mert, helal olsun Mert. Mert güzel kurtarış. Şimdi geliyoruz. Geliyoruz Declan Rice. Declan Rice sen kimsin? Sen ben misin Declan Rice? Declan Rice'den çok daha iyi bir futbolcuyum abi ben. Ben Declan Rice'den iyi olduğumu düşünüyorum futbolculukta. Ciro Immobile, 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 Immobile. David Raya Allah belanı versin David Raya senin. Sen kendini ne sanıyorsun ya? Bizim bütün şutlarımızı yiyor ya. Kurtarıyor. Yesene güzel olur. Ama kurtarıyor.
Nasıl bir kaleciye dönüştü? Rafa Silva 89 overall adamsın sen dur. Seni birazdan kullanacağım. Birazdan gol atacağız. Büyük hata. Affetmez. Immobile hata affetmez abi. Bana hata yapmayın Immobile. Ciro abi çok güzel pas verirken sonra çok zeki bir düşünce Immobile'den de muhteşem gol. Gerçek hayatta atılan gollere benzedi aynı. Bukayo Saka. Pasını verdi Odegaard. Ve ilk yarı bitiyor. 1-0 öndeyiz, helal olsun. Bakalım. Immobile maçın adamı şu ana kadar. Rafa Silva. Asist mi Rafa Silva? Bir dakika. Joao Mario'nun asist. Birinin asist, bir asist yaptı. Bir dakika bakacağım. Asist olması lazım. Benim evet. Kimin asisti? Joao Mario'nun asisti var. Okey. Şimdiye kadar Immobile'nin iki şutu var. Rafa Silva'yla şut çekemedik. Olsun. Devam edelim. Arsenal'da gömün sahaya. İçinden geçin. Rafa Silva'yla. Rashica. Haydi güzel çıkarız. Çıkarız çıkarız. Biz buradan çıkarız. Rashica helal olsun. Ama kaptırmasaydın daha da helal olurdu. Joao Mario ama araba. Ama araba. Svensson, Odegaard helal olsun Svensson. Olamadı bir dakika. Geliyorlar Paris'te yapma. Emirhan kritik dokunuş, hayır. Abi çok saçma bir gol Mert. Neler yapıyorsun Mert? Bir şey değil mi? Gol olsaydı Emirhan'a patlardı bunun şeyi. Emirhan büyük hata yaptı çünkü. Ciro Immobile çalıma gel. Ama atamadık. Saliba daha hızlı. Immobile'den daha hızlı Saliba. Yapacak bir şeyimiz yok. Immobile'den daha hızlı. O yüzden şimdi Semih aldı Semih. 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 Yapma. White kim abi? Kevart kim mesela? Gabriel Paulista'nın yanında bunlar kim ya? Bu arada gerçekten Kevart kim? Kevart Havertz olabilir o arada ya. Havertz mi? Oynayanlar benden daha çok oynayanlar da var. Evet de biliyorlardır onlar. Nereye gönderdin? Ama Havertz'in ismiyle Havertz vardı sanki ya. Karşı takımda gördünüz mü? Kadroyu gösterdiğimizde. Paulista. Kritik pas. Ben Chamberlain'i almayı düşünüyorum abi. Chamberlain bu dakikada oyuna girir. Bize daha güzel bir sonuç verir. Haydi Chamberlain, sana güveniyorum. İstemiyorum ama maalesef güveniyorum Chamberlain. Arkadaşlar Mert'i mi oynatayım Ersin mi? Ben Mert'ten yanayım. Çünkü hem daha şu an Beşiktaş'ın kalecisi o yok. Immobile ikinci golü. Mükemmel gol. Mükemmel gol bakın abi. Klasik gol. Immobile'nin klas golü ya. Kaleciyi geçer atar abi. Kaleciyi çalımlayarak gol atan ilk futbolcu. Kaleciyi çalımlamak da bu oyunda o kadar kolay şey değil ha. Normal çalım atmak da oyunda zor.
Ernest 3 Berget sonra Immobile hat-trick gelir mi? Haydi Immobile. Immobile hat-trick. Oho, Immobile hat-trick. Ciro Immobile hat-trick. Arsenal'a. Arsenal'a hat-trick. Immobile abi 3 gol attı. Kaç reytingle oynadı şu ana kadar? Bir dakika. 8.6 mı? Hop, 9 olması lazım onun ya, 9. 10 olması lazım hatta. Bir tane daha atacağım Immobile ile. Immobile ile bir tane daha atacağım. Bu maçı kazanırsak ikinci mi oluyoruz? Evet. Bir dakika, kimsin? Immobile misin yine? Immobile. At bir tane daha aslanım. Kol direkler kırıldı ya. Ama direkler kırmayın artık, yeter ya. Bıktık ya. Keveldis gibi bak. Havertz bence abi bu. Hem bakın santrfor gibi oynuyor birazcık. O da beni şüphelendiriyor. Şüphelendirmiyor değil daha doğrusu. Declan Rice 3-0, işte bu kadar. Klasik güzel maç oldu. Immobile 8.8 rating. Obo. Immobile 3 gol nedir aslan parçası. Jamal'ın bir tane asisti var. Girer girmez asist yaptı adam. Immobile'nin ilk golü kaçtaydı? 50'de değil 80'deki golün asistiyle Immobile galiba Jamal'e mi yaptı, yok. Neyse olsun. Mükemmel maç. Mükemmel galibiyet Immobile hat-trick. 3 golü de neredeyse aynı nokta yapmış. Bak, aynı yerlerden atmış. Çok güzel bir gol. Güzel maç. Kadromuza João Mario'yu tekrar koyamıyoruz. Maç bitti neyse. Şimdi Porto'ya geçelim. Porto'yu da yeneceğiz. Başaracağız abi, inanıyorum. Arkadaşlar rakip Porto. Biz alabileceğimizi düşünüyoruz. Kadromuzu João Mario'ya alalım. Şu anda ligde ikinciyiz. Porto kaçıncı? Porto 23. Vay, Porto'ya bak. Porto 23. iyi ha? 23.sün. Klassın. Biz şu an ikinciyiz abi, çok iyi gidiyoruz bu arada. İlk 8'e gireceğiz gibi duruyor. Şu anda ilk 8'e girmemiz bence kesin. Bana öyle geliyor. Semih Kılıçsoy, yapmayın böyle hatalar. Arsenal'a 3 tane çakıp hat-trick yapan takımsınız siz. Porto'da Immobile helal olsun ama kaptırmasaydın daha çok helal olurdu Immobile. Ne oldu? Nereye yolladı João Mario? Haydi at bir tane. Rahata sok bizi, yapma. Ya rahata soksana bizi ya. João Mario böyle iş mi olur? Gonzales, Sibansol orada kapat orayı. Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyor adamlar? Emirhan helal olsun.
Vieira. Bu kim? Vieira mısın? Vieira'nın oğlu verdi karşı takımdan. Böyle iş yok. Vieira'nın oğluyla maç yapıyoruz. Semih helal olsun. Immobile geç şöyle. Immobile helal olsun Immobile'cim. Pasını kime veriyorsun? Kimseye veremiyorsun. Çünkü kimse yok. Sizin takım kapanıyor. Öyle bir kapanıyor ki karşı takım. Abi ya Manchester City ile daha maç yapacağız biz. Böyle maç mı olur? Manchester City'yi yenmemiz lazım. Şu ana kadar Manchester City çok da bir şey yapmadı bu arada ligde. Bu arada Diego Costa. Abo nasıl kurtarıştı o. Çok mükemmel klas kurtarış yaptı. Prime Casillas kurtarış yaptı adam. Prime Casillas sanki. Sinirlendirdi beni. <laughs> Sinirden gülüyorum. Ya pasını ya. Öyle pas mı? Böyle hata affetmezsin ya. Sen böyle hataları affetmezdin. Immobile miydi az önce hata affetmeyen? Immobile'ydi galiba, Rashica. Milot Rashica. Sus işareti yapıyor bak bak. Sus işareti yaptı orada Milot Rashica. Bitti. Yeter artık dedi Rashica. 1-0. İlk yarıyı böyle kapatırsak biz rahat bir ikinci yarı geçeriz diye tahmin ediyorum. Rashica bir tane daha atarsak çok güzel olur. Atamadık. Bitir hocam. Hocam bitir. Hiç uğraştırma, tamam. 1-0 güzel. Rashica ilk golü galiba değil mi bizde? Yanlış hatırlamıyorsam. Asist yok değil mi? Asist Rashica sekmesine mi attı ona? Helal olsun Rashica. Uzak köşeye acımıyor Rashica. Bizim 4 şutumuz var. Bir tane 3 kaleye bulmuş. Onların tek şutu kaleye bulmuş. Evet, şimdi maça geçeceğiz. Bu arada istatistiklerde döndeyiz. Ama Chamberlain oynama durumumuz olacak. Çünkü Chamberlain'in oynamasını istiyorum. Bu arada yavaş yavaş Mustafa'yı bir Immobile yerine sokabiliriz oyuna. Immobile yerine Mustafa'yı soktuk. Şimdi devam ediyoruz. Semih Kılıçsoy. Başlıyor maç Semih'in atışıyla. Milot Rashica, Semih. Semih aldı Semih. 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 Bastır Semih. Uç Semih. Koş Semih. Helal olsun Semih. Allah belanı vermesin seni. Semih. Allah belanı vermesin dedim. Bakın fark ettiyseniz. Semih'in fanları. Hemen evvelden çıkmayın öyle. Umarım güzel bir maç olur. Umarım bitişi efsane olur. Rashica, Paulista, Enes Büçül helal olsun aslanıma. Hayır, Immobile hatamız. Öyle atak hata atak hata ya. Abi çok büyük hata yaptık. Çok büyük hata yaptık. Bu hata beni affettirmeyecek. Bu hatayı affedemeyiz. Immobile'nin bu hatasını affedemeyeceğiz. Hatta Immobile değildi, Semih'ti galiba. Semih'in bu hatasını asla affedemem abi.
Bence Semih kendi de affetmezdi böyle bir hatayı. Svensson bu arada kapat orayı Svensson. Pepe yapma. Yapmayın. Mert helal olsun. Mert bugünün kahramanı abi. Mert bugünün kahramanı, ben size söyleyeyim onu. Bugünün kahramanı Mert'tir abi. Milot Rashica. Rashica çok güzel pas ama geçmedi. Güzel düşünce ama olmadı be. Başaramadık abi. Şimdi geliyoruz. Yürüyüp gidiyoruz. Şimdi Svensson. Orada Gonzales. Gonzales. Svensson. Güzel pas. Mustafa Hekimoğlu helal olsun Rashica'ya güzel pas verdin. Rashica ileriye doğru. Abi bizim takımın pası ne olacak böyle? Bizi pasör lazım. Takımın beyni lazım. O beyin normalde Beşiktaş'ta Rafa Silva'da. Biz Rafa Silva'yı sağ kanatta oynattığımız için beyin olamıyor. Orta sahadan bize beyin lazım. O da Gedson olabilir en iyi ihtimalle. Bizim beynimiz Gedson Hernandez. Hayır. Ya böyle bir gol yersek ağlarım. Mert! Mert! Mert helal olsun. Abi yediğimiz gol. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Bu nasıl bir gol? Dördüncülüğe düştük büyük ihtimalle. Hatta ilk 8'den bile düşmüş olabiliriz bu arada. Ben sana söyleyeyim. İlk 8'den düştük büyük ihtimalle şu anda. Abi öyle bir şey yok ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu maç böyle olduğu için bunu devam ettirmeyeceğiz. Beraberlik kaçıncılığa düştüğümüze bakayım ben. Dördüncüyüz. Yok. Beşinciyiz. Ya Porto bak 26.lığa düştün. Niye böyle bir şey yaptın abi? 93. dakikada. 26.lığa düşürecek bu olayı bir insan niye yapar? Ama zaten eğer öyle olmasa 28. oluyorlarmış. Neyse. Like abone olmayı unutmayın. Bay bay.